Merhabalar, Lezzeti Bol, Bolezzet Mutfakta ben Elif Şanlı. Bugün size nefis bir tavuklu graten yapacağım. Öncelikle tavuklarımı ve patatesimi birlikte haşlamakla başlıyorum. Bu tarifim için derisiz but ızgara kullanıyorum. üç tane de patatesimi koyup iki çay kaşığı tuz ve biraz karabiber. Üzerine hafif geçecek kadar su. Yaklaşık yirmi dakika kadar pişiriyorum. Evet, pişen tavuklarımı şimdi kabıma alıyorum. Patateslerin tam pişmesine gerek yok. Birazcık beşamel sosumuzun içinde de pişecekler. Brokolilerimizi tuzlu suda iki dakika kadar yarım haşlıyoruz. dört yemek kaşığı tereyağım var. Dolu dolu olmayacak şekilde dört yemek kaşığı da un koyuyorum. Kokusu güzelce çıkana kadar kavuruyorum. Şimdi sütü ilave ediyorum. Harlı ateşte kıvam alana kadar güzelce karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra hafif akışkan bir kıvamda olacak. Şimdi gelelim lezzetlendirmesine. iki çay kaşığı kadar tuz koyuyorum. Biraz karabiber ve bence en fark yaratan baharat muskat. Yarısından az rendeliyorum. Üst ızgara açık fanlı ayarımda yüz doksan yüz seksen dereceye ayarlıyorum. Tavuğumu iri iri tiftiyorum. Evet, şimdi beşamel sosumu buraya alıyorum. Öncelikle tiftiğim tavukları içerisine atıyorum. Daha sonrasında yarım haşladığım brokolileri biraz daha küçük parçalara ayırıp ekliyorum. Ve yine haşladığım patateslerimi de içerisine doğruyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi fırın tepsime alıyorum yemeğimi. Ve son olarak biraz kaşar rendeliyorum. Ve şimdi gratenimi fırınıma götürüyorum. Üstü kızarana kadar pişireceğim. Evet, tavuklu gratenimiz hazır. Eğer daha kalıp gibi çıkarmak istiyorsanız yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika kadar dinlendirebilirsiniz. Güzel bir kış yemeği bence. İçerisinde brokoli var, patates var ve tavuk var. Güzel de bir sos içerisinde. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bu ve bunun gibi tarifler için bizi takip etmeyi unutmayın.